Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla hoş geldiniz. Ve bugün e, değişik bir video yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, çevrim içi oynayacağız üç dakikada. Ve eğer gözükmezse eğer arkadaşlar ben video sonunda e, oyun incelemelerini gösteririm. O zaman başlıyorum. Şu an görünmüyordur muhtemelen. F altı geldi rakip. At F üç, D beş. Muhtemelen şurayı C altı sandık Caro-Kann yaptı. Ama öyle bir şey yok. Arkadaşlar buradaki her şeyi ben alsam eğer daha mantıklı oluyor mantıken. Ya. Ah, aha bir saniye. Tamam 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 tamam. Vezir artık merkeze çıktı arkadaşlar, söylüyorum. Geçer piyon yapayım. Geçer piyon yapacağım. Geçer piyonla bir piyon daha üstüne çıkıyoruz. Bence geçer piyon daha iyi. Ee, geçer piyonun çünkü daha iyi özellikleri var. Arkadaşlar ben bence şu atı D beşe geleceğim. Evet, vezirle alıyorsun diyorum. Sen artık vezirle vezirle alacağım diyor. Tamam diyeceğim. Tamam diyeceğim. Buna bir karşılık veremiyorum. Şöyle güzel bir iş yapsam harika olsa. Efik. Gerçekten aşırı düşünme üç dakikalık bir liste göre başı düşük. Çünkü eğer Rapid gibi bir oyuncuysanız eğer bence bu, bu iş daha iyi. Tamam diyorum. Takası edeceğim çünkü artı üç daha öndeyim bence. Dur, kandırma kandırma. Kandırıyorum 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 şu an. Fil aldım fil aldım. Ee, Vezir B üç var. Evet, vezir B üç oynayacağım arkadaşlar. Çünkü artık şah nereye giderse gitsin bu takas edilecek. Durun durun durun. Fena bir tuzak kuracağım. Fena bir tuzak arkadaşlar. Hmm. Bak şöyle bir tuzak kuruyorum.
Aa arkadaşlar şu an şu an yemin ederim süreden kaybedersem hapı yutacağım. Çünkü bu konum aşırı iyi. Amaç hızlı oynamak. Şu an rakip ne takas veriyorsa onu yapacağım. Şu an takaslar sayesinde artı beş öne geçtim. Ee, şöyle bir D altı oynayacağım arkadaşlar. Evet, açarak şah. Resmen satranç kurallarının etkenlerini bozdum. Durun, durun. Oo! Adam ne yaptı? Adam ne yaptı? Bir saniye. Şimdi şimdi ekran görülmediyse şu an büyük bir özür diliyorum. Ama ben bunu göstereceğim. Oyunu. Şöyle. Evet. Bakın. Oyun açıklanılıyor. E dört, F altı. Buraya herhalde C altı sandı arkadaşlar. Ama F, F karesinden ilk hamle oynamak kötü bir hamledir. Ve büyük bir hatadır. Ben burada H üçü yapacaktım. Şu fil. Şimdi size göstereyim. H üç yaptıysam eğer, rakip aldıysa atı daha gel daha erken gelişecektim ama böyle yaptı. Yine de aynı şey oldu. Bakın. Bakın. Şimdi D altı verdim çünkü bak bu büyük bir tuzaktır. Şöyle vezirle alsaydı eğer ben daha fenasını yaptı, yapacaktım. C beş ya da fille alacaktım. Kalmadı diyor ama burada vezir E sekiz büyük bir hata, çünkü tek hamlede matı görüyorsunuz. Adam resmen mat oldu. Her hamlesi büyük bir hataydı. Ee, ama yine de rakibe karşı yirmi altı saniye daha iyi oynayabildim altındayken. Ve şimdi sıradaki oyuna bakalım. bin elli altı Alman geldi arkadaşlar. E dört E beş At F üç At C altı böyle. Şimdi adam hızlı oynamaya başladı resmen. Süre nedir arkadaş? Sürenin anlamını unuttu adam.
Şimdi burada şöyle, evet. Vurduk. Vuralım. Tamam. Şimdi takas takas istiyorsa eğer rakip takasını yap. Eh, bir saniye arkadaşlar. <laughs> Korkmaya başladım. Tamam, neyse neyse neyse. Ama dur dur. Ama dur. Dık diye kafayı yedik mermiyi. Büyük ihtimal arkadaşlar kaybettik. Yapacak bir şey yok. Yemin ederim. Şu işi niye istiyorsun rakibim? Niye istiyorsun ya? Ben bu rakibime kin tutmaya başladım. Tuzak deneyeceğim. Arkadaş herhalde ne olduğunu unuttu. Bir tane işte bu diyorum. İşte bu diyorum. Çatallayacağım. Adamı biraz çatallayacağım. Eğer bana kin tutarsa ben de ona kin tutarım. Adam başladı bana kin tutmaya. Dur, inanılmaz bir hamle var şu an. Satranca geçsin çift şah. Çift şah. İnanılmaz! İnanılmaz! İnanamıyorum. İnanamıyorum şu an. Arkadaşlar göremiyorsanız yemin ederim şu an vezir öne geçti adam. Evet, evet, evet azizim, evet, evet. Evet, evet. Evet. Şu an beraberlik de bana için güzeldi. İnanmıyorum. Terk gelecek mi? Terki bekleyeceğiz. İki hamlede güzel bir şahmatımız var.
Muhtemel terk geliyor. Evet. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi aşırı iyi bir çevirme geldi benden. Bu çevirmeye gerçekten inanmıyorum. Ee, şu an e, videomuzun neredeyse dokuz dakika kırk dördüncü kırk beşinci saniyesine geldik. Ve şu an oyun incelemelerinden hemen bakalım. Evet, ben böyle her gün paylaşabilirim. Paylaşabilirim. İki, iki tane maç oynadım. İkisini de kazandım. Gerçekten inanılmayan bir maçlar bunlar. Şimdi E dört, E beş, at C, at F üç, at C altı, fil C dört, at F altı, D üç, D beş. Böyle böyle. Bakın. Şimdi şu kin tutmaya bir baksanıza. Burada e, fil B, fil B altı da sürebilirdim alırsa. E, A altı ile siyahlar daha fazla gelişecekti ama sıkıntı yok benim için. Bakın ben inanmıyorum. Vezir F altı. Şu hatta bir bakayım. Şu, şu kanatın, şu şah kanatının bir soluna doğru bakayım dedim. Keşke şah çekseymişim. Vezir H dörtten ama şimdi bir fil kaybettim. Adam geliyor, eşit konumda yarışıyoruz. Resmen yine büyük bir hata yapıyorum. Ama yine de bu hatamı kabulleniyorum. Pes etmiyorum. Arkadaşlar ne, ne oluyor daha sonra? Bu adam kale D bir gibi güzel bir hamleyi sürseydi eğer, büyük ihtimal ben bu adamı şahlayabilirdim. Ama ne zamana kadar şahlayacaktım, o da var. Şimdi artık abartıya kadar şahlayamazdım. O da var. Bu adam unutuyor, daha sonrasında ise çatal yedi. Şah, şah kale çatalı yedi. Daha sonra ne yapıyor? Adam oyun ortalarında, bence oyun başlarında açılışı bence gayet güzeldi, çok iyiydi. Kaç puan verirsin yüz üzerinden diyorsan, bence doksan sekiz nokta dokuz iyi olabilir. Yani normal e, bir liste oynuyoruz. Daha sonrasında ise burada neden piyon alıyorsun sen diyorsanız, zaten o plan bende vardı. Şimdi artık şah kale çatalı attığını sanacak. Ama at C dört ile şah çektiğimi olduğunu anlayınca arkadaşlar burada alta da sürebilirdi. Alttan, alttan gelse şah D, şah D bir, e, şah E bir bence daha mantıklıydı. Ee, büyük bir hata geliyor. Net net beraberlikti.
Ama rakip piyon falan verince artık ben bunu çevirdim. Ve oyunumuza devam ettik. Burada şah C, şah C altı yapabilirdim. Rakip geri gelse şahmat olacaktı. Ama neyse diyorum, yine de rakip artık terk ediyor. Burada iki hamlede yine şahmat var. Ee, bence güzeldir. Böyle videoların e, devamı devamını gelmesini istiyorsanız like'ları abanın. Veya istediğiniz kadar atabilirsiniz. Size kalmış. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile görüşürüz ve bay bay.